Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde WordPress sitelerimiz için gerekli olabileceğini düşündüğüm bazı eklentilerden bahsedeceğim. Fakat eklentilerin kurulum ve ayarlamalarını burada yapmayacağım. Sadece eklenti isimlerinden bahsedeceğim. WordPress sitelerinin olmazsa olmaz eklentileri SEO eklentileridir. Benim size burada tavsiye edeceğim eklenti Yoast SEO eklentisi. Kurulumunu ve ayarlarını daha sonraki derslerde anlatacağım. Açıklamalar kısmında dersin linkini de bulabilirsiniz. İkinci eklentim Contact Form 7 eklentisi. Her web sayfasında iletişim bölümü illaki oluyor. Eğer biz de sayfamıza bir iletişim formu eklemek istiyorsak Contact Form 7 eklentisini kullanabiliriz. Kullanımı çok basit, eklemesi çok basit. Açıklamalarını, kurulumunu buradan okuyabilirsiniz. Ben detaylı olarak daha sonra eklentiler bölümünde anlatacağım. Üçüncü eklentimiz Wp Fastest Cache eklentisi. Bu eklenti bir ön bellek eklentisidir. Sayfamızın internet ortamında daha hızlı açılmasını sağlar. Kurmanızı tavsiye ederim. Bu eklentinin kurulumunu ve ayarlarını eklentiler bölümünde bulabilirsiniz. Dördüncü eklentimiz Akismet eklentisi. Bu bir anti-spam eklentisidir. Yani sayfamıza yapılabilecek zararlı yorumları veya zararlı içeriklere karşı bizi koruyan bir eklentidir. Evet, popüler bir eklenti. Kurmanızda fayda var. Kurulumunu ve ayarlarını eklentiler bölümünde bulabilirsiniz. Beşinci eklentimiz Tiny MCA Advanced eklentisi. Bu eklenti ne iş yapıyor? Bu eklenti yazı editörümüzü daha geliştirmemizi sağlıyor. Nasıl? Şöyle göstereyim. Örneğin yeni yazı ekle bölümümüze baktığımız zaman burada işte font family dediğimiz, yani font seçebileceğimiz bir bölüm yok. İşte bu alan kısıtlı. Biz bu alanı geliştirmek için bu eklentiyi kuruyoruz. Bu eklentiyi kurduğumuz zaman evet, bu şekilde bir değişim meydana geliyor. Kesinlikle kurmanızı tavsiye ederim. Altıncı eklentimiz Regenerate Thumbnails. Bu eklenti ne işe yarıyor? Bu bizim sayfamıza yüklemiş olduğumuz öne çıkarılmış görsellerin boyutlarını yeniden ayarlıyor. Daha sonra temaya uygun hale getiriyor. Temamız daha düzgün görünsün diye. Bir örnek vermek gerekirse az önce ben burada bir tane çalışma yaptım. Daha önce yapmış olduğum bir sitedeki görüntü. Evet, gördüğünüz gibi burada arayüzdeki resimlerin boyutları farklı olduğu için slide alanı kayıyor sürekli. Burada küçük resimler tam oturmayabiliyor.
Mesela normalde slider alanı bu alan içinde kalması lazım ama resim boyutları çok büyük olduğu için slider'ımız düzgün görünmüyor veya sayfamız düzgün görünmüyor. İşte bunu ortadan kaldıran bir eklenti mutlaka kurmalısınız. Kullanımını eklentiler bölümünde anlatacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. 7. eklenti Smash eklentisi. Bu eklenti resimlerimizin boyutlarını küçülten bir eklenti. Sayfamıza ne kadar çok büyük boyutta resim yüklersek sayfamızın açılma hızı o kadar çok düşer. Eğer biz eklentiyle bu işi halletmeyi düşünmüyorsak bunun için alternatifler de var. Örneğin TinyPNG sayfasında olduğu gibi bu sayfayı da kullanabilirsiniz sıkıştırmak için veya JPEG Mini sayfasında kullanabilirsiniz. Bunların hepsi aynı işi yapıyor. Resimlerimizin boyutlarını küçülterek sayfamızın daha hızlı açılmasını sağlıyor. Sayfalarımıza resimler yüklemeden önce sıkıştırmamız önemli. Kurulumunu ve kullanımını daha sonra eklentiler bölümünde bulabilirsiniz. 8. eklentimiz Simple Lightbox eklentisi. Bu eklenti sayfamıza eklediğimiz resimlerin üzerine tıkladığımız zaman böyle efektli bir şekilde açılmasını sağlayan bir eklenti. Evet, şurada bir örnek göstereyim. Örneğin bu resme üzerine tıkladığım zaman bu şekilde efektif olarak açılmasını sağlayan eklentimiz bu Simple Lightbox eklentisi. Tabi değişik türde Lightbox eklentileri var. İstediğinizi kurabilirsiniz ama tavsiye ettiğim basit olarak eklenti bu. 9. eklentimiz Easy Google Font eklentisi. Bu eklenti Google fontlarını sayfada kullanabilmemizi sağlıyor. WordPress temasını yüklediğimiz zaman istediğimiz font seçemeyebiliyoruz. Font desteği sağlamıyor temaların çoğu. Onun için ayrı ayrı font yüklememiz gerekebiliyor. Bunun için de kullanabileceğimiz en güzel eklenti Easy Google Fonts eklentisi. Kullanımı basit, kurulumu basit. Evet, gördüğünüz gibi. Kurulum ve kullanım için eklentiler bölümüne bakabilirsiniz. 10. eklentimiz olmazsa olmaz paylaş butonları eklentisi. Yani web sitesini kurduktan sonra yazılarımızı yazmaya başladıktan sonra insanların bu yazıları paylaşmasını isteriz. Bunun için kullanabileceğimiz iki tane eklenti var basit olarak. Tabi binlerce eklenti var fakat en çok kullanılan eklentilerden bir tanesi Mesh Share eklentisi. Çok güzel bir eklenti. Bunun şurada ekran görüntülerini de göstereyim. Evet, şu şekilde.
Evet, gördüğünüz gibi ve yazılan altında bu şekilde. Çok güzel bir eklenti. Kurulumunu detaylı olarak anlatacağım eklentiler bölümünde. Veya bunu alternatif olarak en çok kullanılan eklentilerden bir tanesi de Add to Any Share Buttons eklentisi. Bunu da çok güzel bir eklenti. Yani herhalde içine almadığı sosyal paylaşım sitesi yok diyebilirim. Her şeyi almışlar. Kullanımı basit. Bunların hepsini eklentiler bölümünde detaylı olarak bulabilirsiniz. 11. eklentimiz Embed Any Document eklentisi. Yani işinize yarayabileceğini düşündüğüm bir eklenti aslında. Bu sayfalarımıza Word belgesi, PDF, işte ne bileyim Excel dosyası veya PowerPoint dosyası gibi dosyaları eklememizi sağlayan bir eklenti. Çok sevdiğim bir eklenti, çok kullandığım bir eklenti diyebilirim. Tavsiye ederim. Evet, 12. eklentimiz WordFence Security eklentisi. Yani sonuçta bir site açıyorsak, bir site kuruyorsak bu sitenin de güvenliğini sağlamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bunun için de kullanabileceğimiz en güzel eklentilerden bir tanesi de WordFence Security eklentisi. Kurulumunu ve ayarlarını eklentiler bölümünde anlatmayı düşünüyorum. Evet, son olarak da Updraft Plus eklentisini anlatmaya çalışayım. Bu eklenti sitemizin yedeğini alan bir eklenti. İsterseniz hani buluta yedeğini alabilirsiniz veya isterseniz bilgisayara yedeğini alabilirsiniz. Birçok seçeneği mevcut. Yedekleme eklentisi kurmanızı tavsiye ederim. Çünkü her zaman ne olacağı belli olmaz. Kullanımı basit. Güzel bir eklenti. Kurulumunu ve kullanımını detaylı olarak eklentiler bölümünde anlatmayı düşünüyorum. Evet, benim temel olarak kullandığım eklentiler bu kadar. WordPress sitesi kurduğum zaman veya bana danışan kişilere ilk olarak bu eklentileri kurmalarını tavsiye ediyorum. Bunları da sizle paylaşmak istedim. Eğer de sizin de paylaşmak istediğiniz eklentiler varsa, tavsiye ettiğiniz eklentiler varsa lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı geceler diyeyim.